Peki şimdi az önce dediniz ki tövbe kapısı her zaman açık bırakılmıştır insan için, tövbe edebilir. Mahşer anında, yani o kıyamet koparken tövbe etmek mümkün müdür ve kabul edilir mi böyle bir şey? Yani son anda böyle bir insanın şansı olabilir mi?
Şimdi tabii ki mahşer anında Kur'an'da bununla ilgili ifadeler var. Oradaki tövbe ediyorlar. Yani tövbe ediyorlar değil mi? Yani ona benzer ifadelerde bulunuyorlar. Hani biz pişmanız, geri dönelim falan diyorlar.
Hı hı.
Yani artık geri berzah vardır, dönemezler.
Hı hı.
O aslında geriye dönmek isteyenler de bir nevi pişmanlık beyan ediyorlar.
O aslında mahşer için mi?
Kur'an'da ahiretteki artık affedileyim, yeniden düzeleyim isteklerinin geçersiz olduğunu söylüyor. Çok açık bir şekilde. Hatta Kur'an'da Firavun'la ilgili bir örnek vardı. Bırakın ahireti, dünyada işte bütün kötülükleri yapmıştır. Firavun artık öleceğini anlamıştır. Tam öleceğini anladığı anda ben Hazreti Musa'nın Rabbine iman ettim der. Öleceği anda artık, yani tam ölüyor.
Ama bunu gönülden mi diyor yoksa son anda bir paçayı kurtarma çabası mı?
Ha. Tabii onun iç dünyasını da Allah bilir. Ama sonuçta Allah onu kabul etmeyeceğini söylüyor.
Hı.
Yani o andaki Firavun'un duası, yani bu dünyada bile son saniye gelmiş. Artık son saniyede ölürken artık ben her şeye tövbe ettim diyor. Yani her şeyden af diliyorum diyor veyahut da iman ettim diyor. Allah onun bile geçerli olmadığını söylüyor. Kısacası hele hele ahirette çok açık ifadeler var. Burada zaten ahirette pişmanlığını beyan edenlerle ilgili manzaralar var ama o pişmanlığın artık son pişmanlık fayda etmez. Yani son pişmanlık veya ahiretteki pişmanlık fayda etmez mesajı Kur'an'da çok açık nettir.
Burada tövbe ile ilgili bir yanlış anlaşılma var. Onu ifade edelim. Şimdi tövbe etmek aslında o halden geri dönmek ve tekrarlamamak üzere geri dönmek.
Yani hayattayken yapılır.
Şimdi evet, yani şimdi zaten ölmek üzere olan bir adamın o halden geri dönüp hatalarını telafi edebileceği bir vakti olmuyor ki tövbesi kabul olsun.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani tövbe etmek böyle sadece kuru böyle ağızdan çıkan bir laf değil. Allah'ın affetmesi de öyle. Yani Allah günahları toptan affeder diyor. Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günahı yok şirk dışında. Allah günahları toptan affeder. Allah'ın rahmetinden asla ümit kesmeyin diyor Kur'an-ı Kerim'de, bunlar tekrarlanıyor. Ama Allah'ın affetmesi öncelikli olarak insanın affedilmeyi dilemesi ve affedilmeyi hak edecek eylemlerle hatalarını telafi etmesiyle gerçekleşecek bir şey. Yoksa sadece Allah'ın beni affet demeyle, Allah'ın affetmesiyle sınırlı bir şey değil. Bu anlamda tövbe içinde o yaptığımız hatalardan dönmek ve onları tekrarlamamak üzere çabamızı ortaya koymamız gerekiyor ki Allah o tövbemizi kabul etsin.